Mangal yapılırken başında duruyor. Ya Friedel kimsin abi sen? Nesin ya? Adam çıktı Oxlade Chamberlain. Ne yaptın be abi sen bize be? Adamın attığı ve sildiği tweet tesadüf mü?
Dubai'de bazı şirketler üzerinden transferler yapılmaya başlandı. Ya ben haberi attım ortaya. Federasyon istesin araştırsın bulsun. Bu arada federasyonun bunları bilmeme durumu yok.
Kavga mı etmek istiyorsunuz? Hemen abi orada bir böyle bir yayın açacaksınız, tamam mı? Kavga yok, ben senden büyüğüm, sen benden küçüksün, sus konuşma, senin ne mal olduğun belli. Biri birini yumruk mu atmak, Ataberk'in dediği gibi mesela kafes dövüşü canlı mesela. Sinan Erdem'den canlı mesela, anladın mı? Hani hemen. Veganlar ve vejeteryanlar iyi bir Adana, iyi bir çöp şiş. Hayatınızda ağzınıza koydunuz mu da vejeteryan vegan oldunuz be abi siz? Kafayı yemişsiniz. Saygı duymuyorum. Biz et yiyeceğiz abi, tamam mı? Et yiyeceğiz. Ben hayatımın sonuna kadar et yiyeceğim, tamam mı? Damarım tıkanana kadar et yiyeceğim abi. Yapma ya.
Atmış olduğu tweet attım.
Yapma ya.
Yapma abi orası. İşte bu be.
Abi Ankara güçlü galiba.
Ya.
Problem var mı? Yiyebiliyor muyuz baba?
Hasan Arat, Tevfik Yaman Türk mesela kapışıyor. Bunları yapın.
Hasan Arat weight cut'a girmesi.
Oo evet, Beyazıt'a gitmesi lazım.
Weight cut abi.
Ya da şey, Tevfik Yaman Türk'e şey bağlayacağız. Kum torbası bağlayacağız.
Damarıma basmayın. Ben azılı bir Şenol Güneş sevdalısıyım.
Söylemiyorum sana ya.